Ramazan abi falan değilmiş.
Ben düştüm. Nice bro.
Doğru görmüşüm.
Thank you. <laughs> Bizim adam arabayla adam düşürdü, gördün mü?
I ran over it. There's still one more, I think.
Ben adamı gördüm de söyleyemedim.
These uh, guys who dropped here on the church.
Bir tane daha var diyor herhalde.
Aha, direkt ölmedi. Birini ben düşürdüm, birini o düşürmüş. Bu araba niye bu kadar çabuk patladı bunların ya?
Hiçbir fikrim yok. Demek ki hasar almışlar yolda. Evet şimdi bayağı fight dönecek burada. Arabalarla yolu kapatabiliriz isterseniz.
Minisi var mı ilk ne? Var.
Var.
Ben miniye geçiyorum ya. Karla uğraşmak istemiyorum. İçin boostları bir daha al. Muhammed. Yuvarla gel burada iç. Evet. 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 İki bomba olsun ya. İki bomba. Üç bomba. Evet.
iki flash, iki bomba, beş smoke.
Güzel.
Yeleği kırılan varsa yelek var burada.
Şu arabanın lastiğini bir dörttenmiş ya.
Gel ilerleyelim.
İlerleyebiliriz aslında bak. Sarıya falan geçebiliriz. Yeşil de olabilir.
Hadi gidelim. Ee,
Yine çok araba yapalım. Burada araba var bir tane daha.
arabayla mı gidelim?
Ya yürüyerek mi? Tamam yürüyerek gidelim.
Bence yürüyerek gidelim. Safe'teyiz zaten.
Araç. Arkamızda. Motor.
Bunlar gelir önümüze durur şimdi ha.
Gaz kesti bak ha. Evler safe'se evlere gitti büyük ihtimalle.
Ee, arkadan sıkıyor.
Biri sıkıyor.
Hiç panik yap. Durma durma hiç. Bak durdun yedin ha. Vuramıyorlar. Devam devam devam. Uğraşma. Çok uzak sıkıyor.
Bizim çıktığımız evlerin arka tepeciği.
Hmm. Uzak sıkıyor ya.
Ümit abi bizim olduğumuz eski evlere araba geldi.
Tamam gelsin. Zaten dört araba vardı. Biraz daha gelsin.
Burası güzel nokta.
Hakim Tepe.
<laughs> Öyle bir şey vardı değil mi?
Hmm. Size denk gelmiş, bana değil de.
<laughs>
Ben her yere hakimim bak. Her yerde bana hakim ama o şey problem. Muhammed git şu drop'u al lan yiyorsa. Gidiyor bak. Tamam gel gel, sözümü geri aldım gel. Yiyormuş anladım gel. Allah manyak. Hemen de gidiyor.
Bu bizim yeşil
Araç.
Araba geliyor.
nereye gidiyor?
Araba geliyor. Panik yapmayın, araba geliyor. Araba geliyor.
Hadi artık.
Tekerleklerin arkasında iki kişi.
Biri düştü, biri kaçıyor.
Bomba atıyorum oraya.
La vurun la, gidiyor la.
Öldü. Öldü öldü.
Ada.
Tamam la öldü.
Ölmüş lan, ölmüş.
Değil mi? Olsun Ümit abi gaz- gaza geldim. Leşini sikeceğim.
Roket de at istiyorsan adama.
Smoke attığına göre bitmedi.
Daha bak burada çok biz inmeyelim abi. Luta muta inme, gel geri gel.
Gel gel, hiç şey yapma.
Şimdi bak sese gelecek adam.
Smoke attığına göre var demek ki. Bombam bitti.
Hayır lan.
Bence o kaçan adam attı şöyle son bir canavliyle.
Smoke ölmeden önce. Evet. Ne yapacağını şaşırdı. Evet.
Güzel taradık ama. Bence iyi taradık.
Evet.
Pardon. Öyle gözüküyor. Hadi gidelim gel.
Abi bu S K S'yi sevmedim ben ya. Ya da hiç yanak dayanağı olmadığı için kullanamıyorum.
Alışkanlıkla da alakalıdır ya. Biraz bir süre oynayınca.
Kara, kara geçti.
Evet şimdi gelen gelen olacak yine.
Şu yeşile doğru gitsek mi?
Niye hiç?
Bizimki niye sağda gidiyor gene?
Oradan Ümit şey yapmışlardı. Loot. Yeşilin oradan.
Yeşil marktan. Mı? Adamın oradan mı?
Yok. Hangi yeşilin adamın orada?
Solumuzdaki
Soldaki yapıya girelim diyorum ben ama.
ben de girelim diyecektim.
Let's regroup green. Don't go there.
Bunun bir ayrı taklası var hep. Araç geliyor gene.
Evet ya, sürekli önlerinden. Arkadan mı?
Yok, aşağıdan.
Evlere geldim ben.
Aşağı aşağıdan.
Yılanlı ev olabilir.
Bu evler iyi mi?
Yani tepe dibinize gelir anca öyle görürsünüz. Çok içi güvenli değil de.
Şu evlere adam indi. altmışa. There is enemy in the sixty. Mark.
Sixteen dedin neresi lan? altmış. Hangi altmış?
altmış altmış.
Şu dibimizdeki evler.
Yok.
Daha uzak. Ha, şu uzun ev.
Tepedeki evler.
Yeah, car on forty.
Ha, araba araba var orada.
Bence bu evler oradan daha güzel.
Geçiyorum.
Sol, sol tepeden de kar sıkmıştı.
Hı.
Arkada da çatışanlar var. Motor.
Sorucu.
Sendeyim Ramazan abi.
Uzun ev sol üst cam. altmış dediğin. Motor mu geldi?
Motor sesi var. Araç sesi. Bak motor yakın.
Geliyorum önde basmaya.
Çok yedi, çok low, çok low.
Durdu mu?
Evet. Kulübede.
Durdu. Kulübede durdu. Sollu gidiyorum hafif. Evin içindeyim.
Ah,
Çok.
Helal lan.
kaptım be son anda.
O gittiği yönde arkadaşları var bak, dikkat edin.
Solda var. iki yüz doksan beş, iki yüz doksan beş.
Gördüm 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 gördüm.
Çok iyi be.
Öldü.
Uf ne vurdun lan? Karla bak. Öbürü bunun arkadaşıymış değil mi?
<laughs> Ben
Doladı. Direkt öldü değil mi Ramazan abi?
Benim kill geldi galiba, tam çakamadım.
evet.
O senin dediğin evde adam vardır ama. Karla hareketli vurmak güzel.
Bir de araba sesi geliyordu. Mustang sesi geliyordu arkadan.
Ee, beş saniye. Boostlanın. İstiyorsanız şu güvenli bir yerde. Evet şu an duyuyorum bir araba sesi daha.
Ne?
Onlar arabayla mı gidiyorlar acaba? Evet, bunlar da daha çekeyim. Gider araba. Aa, ön sıkıyor.
Allah kah
Sağlı iniyorum.
Önümüzden sağlı inebilir misin?
Aha ineriz ineriz.
Sağlı ineriz değil mi? Geliyorum ben de oraya.
Hı.
Burada yamaç var, e, yarık var. Oradan doğru inin.
Hayır abi.
Ev mi sıkıyordu acaba?
Bu yeşil yine git.
Ev sıkıyordu sanırım Ümit abi.
Gitsin gitsin burası.
Sağımıza dikkat edelim abi.
Evin neresinden sıkıyor lan bu?
Aşağıda da evler var.
Ümit abi ben arkaya bakıyorum şimdilik. Arka bende. Ben arkaya bakıyorum.
Evet.
Siz bakın. Arka bende.
E, beyaz evdeydi de sola atacağım. Dışında da vardı sanki. Aynen. Beyaz evin arkasında bu ya. Arkasından görüyormuşum camın içinden böyle.
Seyfe bakın abi. Arkamızdan biri.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Gaza yani. Seyfe deme.
Soldan bunlar çıktı muhtemelen. Bence şu an yok. Kapatsın iyice bir. İyice bir kapatsın. Ha hu diye vursun. Varsa biri.
Bizim yeşil ilerlemiş.
Oraya attı. Adam bakıyor bak.
Aa, evet.
Beyaz evler bakıyor.
Sağ aşağıda var.
Yedi o. Alt, sol alt cam da var.
Aş aşağıda sıkıyor.
Sol alt cam da var. Çok iyi be.
Sağ altta iki kişi var.
Hey,
Susturucuyla biri sıkıyor, biri de evde. Görüyorlar abi. Ümit gösterme. Mecbur sollu gideceğiz. otuz saniye var, gel.
Sol, soldan biri de düşürdü daha. Düşme Muhammed.
Abi ne yapıyoruz?
Soldan smoke'ları kullanmayı unutmayın.
Evler sıkıyor.
Abi onları oynamamız lazım mecbur. Sıkıştığınız zaman atın smoke.
Evin sağ arka tarafında vurdum bir hit. Kaçtı geri bandaj basıyor. Sabit de duruyordu. Vurabilirdim aslında. Bizim de adam birini düşürdü bak.
Hmm.
Hey, solid.
Sağdan sıkıyor susturuculu.
Titredi odaklan.
Bomba atıyorum eve.
Arka tarafında var adam.
Yo, it's one H P.
Eve girme, eve girme lan.
Evdeyim.
İçeriği bombalıyorum. Ha düştü lan biri. Ev üst kat biri düştü.
Al, eve girdi alt kata. Biri daha giriyor.
Abi elektrik geldi burada evin içinde.
Gir Muhammed. Helal. Öldü hepsi herhalde. Ümit ben hızlı gidiyorum.
Kanka, seni tutuyor bizimki herhalde.
Aynen.
Abi o adamlar nasıl geldi evin içine iki kişi?
Ben anlamadım. Her yer smoke'tu zaten.
Thanks.
Ben bizim adamı düştüydü, onu tutuyordum aslında.
Mama.
Köpek gibi sıkıyordu. Ha şurada adam biri gördüm.
Nerede? Sağ arkanda sıkıyordu önceden bize Ümit.
Abi gazın sol dibinde.
Aman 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 Ümit abi aman.
Üç kişi birden sıkıyorlar.
Arabanın dibinde.
Evet araba.
Evet evet. Hepsi orada.
Üç kişi.
Ezber sıkıyor şu anda ya. Bakasım yok.
Çok iyi. Yedi o biraz.
Abi hepsi demire gidiyor. Demire gitmese var ya çoktan düştüydü biri.
Mark koysanız da bizim adam onları arıyor.
Onları gel.
Mark koyun abi onlara.
Koydum.
Yellow mark diyor. Helal be sana Ramazan abi. Ramazan abi düştü. Bayağı hızlı gidiyor Ramazan abi.
Ümit hızlı gidiyor.
Neredesin lan?
Çok hızlı gidiyor.
Arkadayım. Kitim de yok.
Kit atarım ben.
Var mı kit?
Var var. Evin içinde de loot kaynıyor da gazda kalmış.
Yellow mark, yellow mark, yellow mark. Kar, kar.
Ah. Düşmeyin lan.
Yapma şunu be. Ay.
Hadi.
Hala orası sıkıyordu.
Orada de sağda sıkıyor.
Arada kaldı. Arada kaldınız. Smoke var mı?
Abi sola gelmeyin. Farklı bir grup daha sıkıyor.
O arabadan kaçmış bunlar.
Kaçtı kaçtı.
Onlar tepeciye çıktı hemen yanlarındaki sağ tepe. Abi bir tane daha var arabada. Arabada var hala bir kişi.
Onu geçirdim inşallah. Nereye gidiyor?
Çok iyi Ümit abi.
üç atarım üç vururum. Nereye gidiyorsun? Ya bırakmış şu Ramazan artık ya.
Abi nasıl vuruyorlar size?
Artık of, ahlaya ahlaya gidiyor.
Thanks buraya gel.
Nereden vurdu seni?
Abi evlerden sıktı sanırım. Oo.
Balyalarda, balyalarda.
Balyada en az iki kişi var.
Şurada.
Yeah, one of them, yeah.
Çok iyi Ümit abi.
Abicim düş artık ya. İşaretim düştü. One knock.
Ağaçtaydı aynen smokladıkları ağaç. Çok iyisin Ümit abi. Ümit abi oynuyor.
Samanda.
Mermi bitiyor Ümit abi, dikkatli oyna.
Aga burada bir kişi daha olması lazım. Nereye gitti?
O sağ samanda beni düşüren vardı.
Senin beş elli altın var mı hacı?
Oh, you have smoke?
Ben niye alamıyorum ya? Bombam var mıydı?
Hadi. Ah, okay, okay, never mind.
Yok. Bir tane vardı, onu da kullan.
I thought you were next to me.
Abi o bombayı öbür adamı da düşmesi lazım değil mi?
O beni vurdu işte Ümit. İki kişi lan.
Ulan bir bombam daha yok. Tepemde de adam var.
Ah be. Güzel ya be güzel.
Abi on kill olmuş lan.
Yuh.
Ay maşallah. Allah.
Beyler ben kaçıyorum.